Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Real Madrid'den Fernando Alonso'ya büyük onur. Sebastian Vettel'in sözleşmesi 2020 yılına kadar uzatıldı. Trans Anatolia Rally Raid nefesleri kesti. Ve haberler. Tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Real Madrid'den Fernando Alonso'ya onur. Sebastian Vettel'in sözleşmesi 2020 yılına kadar uzatıldı. Daha fazlası için bizi izlemeye devam edin diyoruz. Real Madrid'den Fernando Alonso'ya onur. İspanya La Liga ekiplerinden Real Madrid, Formula 1'in İspanyol pilotu Fernando Alonso'yu onur üyesi ilan etti. Santiago Bernabéu stadında düzenlenen törenle kulübün onur üyesi unvanını alan Alonso, yaptığı konuşmada "Benim için çok özel bir gün. Çünkü doğduğumdan beri Madrid taraftarıyım. Babam koyu bir Real Madridliydi. Kaleciydi ve ailede her zaman futbol konuşulurdu" ifadelerini kullandı.
Respuesta clara, soy de Real Madrid porque
Real Madrid Başkanı Florentino Perez ise Alonso'nun tartışılmaz bir yetenek olduğunu belirterek, bu ünvan tüm zamanların en iyi sporcularından ve bizden birine karşı minnetimizin bir göstergesidir değerlendirmesinde bulundu. Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda 2005 ve 2006 yıllarında zirveye çıkan Alonso'nun yanı sıra tenisçi Rafael Nadal, golfçu Sergio Garcia ve tenör Placido Domingo'ya da Real Madrid tarafından onur üyeliği verilmişti.
Formula 1 takımlarından Ferrari, kariyerinde 4 dünya şampiyonluğu bulunan Alman sürücüsü Sebastian Vettel'in sözleşmesini 2020 yılının sonuna kadar uzattı. Takımın internet sitesinde yapılan açıklamada 30 yaşındaki Vettel'in kontrat süresinin 2020 yılının sonuna kadar uzatılması konusunda anlaşma sağlandığı belirtildi. Hafta içinde sözleşme süresini 2018 yılının sonuna kadar uzattığı Fin sürücüsü Kimi Räikkönen'in ardından Vettel'le de anlaşan Ferrari, gelecek sezonda yoluna aynı pilotlarla devam edecek. Red Bull Racing takımıyla 2010, 2011, 2012 ve 2013'te şampiyonluğa uzanan Vettel, Formula 1 kariyerinde 48 kez pole pozisyonu kazanırken 46 yarıştan da zaferle ayrıldı. Ferrari'de 2015'ten bu yana görev alan ve bu sezon 13 yarışın ardından 235 puan toplayan Alman Vettel, pilotlar klasmanında en yakın rakibi Mercedes pilotu Büyük Britanyalı Lewis Hamilton'ın ardından ikinci sırada bulunuyor. Mercedes Monza'da bu yıl üçüncü kez yarışın en hızlı pit stopunu yapmayı başardı. Mercedes bu yıl şimdiye kadar İspanya ve Belçika GP'lerinde yarışın en hızlı pit stopunu yapan takım olmuştu. İtalya'da Bottas'ın lastiklerini 2.15 saniyede değiştiren Mercedes, bu yıl üçüncü kez en hızlı pit stopu yapan takım oldu ve bu alanda da zirvede yer aldı. Hamilton'ın lastiklerini 2.33 saniyede değiştirerek ikinci en hızlı isim de olan Mercedes'i Ricciardo'nun lastiklerini 2.40 saniyede değiştiren Red Bull takip etti.
Hyundai yaptığı açıklamada Andreas Mikkelsen'ın 2017'nin kalan 3 rallisinde Kore menşeli takım adına yarışacağını açıkladı. Norveçli sürücü önümüzdeki ay yapılacak İspanya rallisinde Hayden Paddon'ın yerini alırken Galler ve Avustralya rallilerinde Dani Sordo'nun aracına geçecek. Citroen'le ilişkisine nokta koyan Mikkelsen, Hyundai'ye katılmaktan ve son 3 ralli için WRC'ye dönmekten çok memnunum.
Six pairs of shoes when I was 11 years old.
Bu yetenekli insanlardan oluşan
That's not normal.
We're trying to get the feedback to get the Citroen C3 even better than it already is, but it's a very
mükemmel bir takım. Hedefim Markalar Şampiyonası için takıma yardımcı olmak. Takıma inanıyorum ve heyecanlıyım dedi. Dünyanın en zorlu yarışlarından biri olarak kabul edilen Trans Anatolia Rally Raid sona erdi. Dik rampalar, su geçişleri, toprak etaplar pilotları bir hayli zorladı. Dünyanın en zorlu yarışları arasında yer alan Trans Anatolia Rally Raid İzmir'de start aldı. Motosiklet, 4x4 araba, ATV, buggy ve kamyon kategorilerindeki araçların katılımıyla gerçekleşen yarışa bu yıl İtalya, Fransa, Portekiz, İspanya, Hollanda, Yunanistan, Yeni Zelanda, Arjantin, Azerbaycan ve Kıbrıs'tan yerli ve yabancı toplamda 47 araç, 65 sporcu katıldı.
Olarak hem de 2800 kilometre olarak.
Bu sene 7. defa düzenlenen Trans Anatolia, ülkemizin unutulmaya yüz tutmuş birçok bölgesini ziyaret eden parkurlarıyla katılımcılarına tarih ve doğayı yarışarak keşfetme imkanı sağlarken, yerli ve yabancı pilotların kıran kırana çekişmelerine ev sahipliği yaptı. Pilotlar 7 günde toplam 2850 kilometre yol kat etti. İzmir'den başlayan mücadele, Türkiye'nin Alpleri olarak anılan Batı Toros Sıra Dağları üzerinden ilerleyerek Denizli, Antalya, Konya Karapınar, Niğde Aladağ'ın ardından rotasını kuzeye çevirip Kapadokya, Tokat Gümülek'ten sonra Samsun'da sona erdi.
Yarışlarda motosikletli ralli kategorisinde İtalyan uyruklu Francesco Catanese birinci, Francesco Taricona ikinci ve Türk yarışmacı Serkan Özdemir üçüncü oldu. Türkiye Trial Şampiyonası'nın dördüncü ayağı Çorlu'da start aldı. Özel olarak hazırlanan offroad parkurundaki mücadele nefesleri kesti. Türkiye Trial Şampiyonası dördüncü ayağı Çorlu'da start aldı. Trakya Offroad Kulübü tarafından düzenlenen organizasyona farklı bölgelerden 8 ayrı takım ve 16 araçla mücadele eden 32 sporcu katıldı. Pilotlar özel olarak hazırlanan zorlu offroad parkurunda 2 gün boyunca birbirlerine üstünlük sağlamak için mücadele etti. 2 gün boyunca büyük çekişmeye sahne olan organizasyonda Fuat Bilgin, Mehmet Emir ve Seda Özkutlu Şah Haydar Argaç ekiplerinden oluşan Aydof Trial Team birinciliği elde etti. Adnan Ofluoğlu, Şenol Coşkun ve Oğuz Kağan Öztürk, Gökhan Yalçın ekiplerinden oluşan ABC Team Osmanlı Offroad ise ikinci sırada yer aldı. Ender Altuntaş, Mehmet Özdemir ve Ersin Yıldız, Yasin Yıldız ekiplerinden oluşan Temesit Offroad Team'in 3. sırada yer aldığı yarış izleyicilerden de büyük ilgi gördü. 2017 Türkiye Trial Şampiyonası 30 Eylül 1 Ekim tarihlerinde Beykoz Offroad Kulübü tarafından İstanbul'da düzenlenecek 5. ayak yarışlarıyla devam edecek. Formula 1 Dünya Şampiyonası'na dönüyoruz. Formula 1'in dahi tasarımcısı Adrian Newey kendi tasarladığı iki farklı Formula 1 aracının direksiyonuna geçti.
So here we are, getting into where the magic really happens in Red Bull technology.
Şu anda Red Bull F1 takımının sihrinin doğduğu yerdeyiz.
We're going into the heart of Adrian Newey, who's the Chief Technical Officer for Red Bull Technology and Red Bull Racing.
Şef Teknik Müdür Adrian Newey'nin yanına gidiyoruz.
Adrian, good morning.
Good morning, David. How you doing?
How are you?
Very good to see you.
Now, Adrian is someone that I've worked with for many years.
Yıllardan beri F1 otomobilleri tasarlıyor.
People might be surprised that Adrian is one of a few designers who still uses a drawing board.
Onun hala çizim tahtası kullandığını görenler çok şaşırıyorlar.
Yes, as you say, I'm afraid I'm the last dinosaur in the industry.
Sanırım endüstrideki son dinozor benim.
Well, clearly it works.
This is actually an RB6, which is the car we will both be driving today.
Burada bugün kullandığımız RB6'nın çizimleri var.
It was the double diffuser car from 2010.
2010 yılının çift difüzörlü aracı.
Right, shall we go and get hot and sweaty up at Silverstone?
Artık Silverstone pistine çıkma zamanı geldi.
Here we are at Silverstone. We're now going to get the chance to drive two cars, penned by yourself and your design teams at that time.
Şu anda senin kaleminden ve tasarım ekibinden çıkan iki otomobili kullanacağız.
Both cars are derivatives or sons, if you like, of their forebearers.
Her iki otomobil de bir önceki versiyonların türevleri gibi.
So this car started out as the 88 car and is a direct descendant of it.
Bu otomobil 1988 aracının gelişmiş hali.
It was the first car that tried to keep the whole front wing and chassis as one aerodynamic piece.
Baştan sona kadar aerodinamik verimlilik üzerine çalışılmış.
It changed the direction that Formula One was taking at the time there.
F1'in gittiği yön tamamen değişmiş ve turbo çağı sona ermişti.
It's back of the turbo era, the car had become very big and clumsy.
Leyton House'da yeterince bütçemiz yoktu ve bu yüzden Red Bull'daki gibi bir başarı hikayesi yazamadık.
Really, it's a car that I think had we not lost our funding at Leyton House, perhaps we could have had a Red Bull type story, but unfortunately the owner was thrown in jail for fraud, and <laughs> that kind of put a bit of a damper on it.
Ne yazık ki kendisini hiç kanıtlayamadı.
The RB5, the 2009 car, first car to a very new set of regulations.
RB5 2009'da kullandığımız otomobildi. Tamamen değişen kuralların ardından piste çıkan ilk aracımızdı.
I think the RB5 is a very good car, didn't win the championship, but ran quite a few races.
RB5 şampiyonluğu kazanamadı ama bence çok iyiydi. Farklı egzozları vardı ve gerçekten hızlıydı.
Introduced side exhaust, a car that was instantly quick.
One thing that's changed a lot, the workload for the driver, if we just show that massively different.
Burada farklı yıllara ait otomobillerin direksiyonundaki muazzam değişimi görebiliyoruz, değil mi?
Now,
Radio and engine call.
Sadece iki tuşu var. Telsiz ve motoru durdurma.
the drivers today, they deserve all that extra money because they're working a lot harder, clearly.
Bugünlerde pilotlar daha fazla kazanmayı hak ediyorlar.
A driver would say that.
Çünkü yaptıkları iş gerçekten zor.
They're real men that drove these ones.
Well, yes, absolutely.
Gerçek pilotlar iş başında.
Squeak, squeak from me. Shall we head to the pits and go and see what they feel like?
Pit yoluna gidip motorları çalıştıralım.
Adrian'ı izliyoruz. 1990 Leyton House F1 aracıyla liderliği sürdürüyor. Direksiyonla uğraştığını görebiliyoruz. Her iki otomobilin burun yükseklikleri ve uzunlukları arasında büyük farklar var. İki farklı döneme ait otomobilleri karşılaştırmak gerçekten harika.
Patron geldi.
Christian, it's just about you here 5 minutes ago.
Christian 5 dakika önce Adrian'ı yanlayarak virajdan çıkıyordu. Çok mutlu olmalı.
First time really I've
Bu otomobilleri pistte kullanmak ve aradaki farkı görmek çok güzel olacak. Vites değişimleri iyi ama kokpit çok dar.
plenty of space in the cockpit. I don't know what I was moaning about.
Are you going to try your modern
Daha modern versiyonu denemek ister misiniz?
Elbette.
version?
I'll try the modern one.
Okay.
Motor stop etti.
Pit düğmesini aktif hale getirmelisin.
İşte bu nedenle F1 otomobili kullanmak için son derece fit olmalısınız.
Buradaki problem bence Adrian'ın tamamen korkusuz olması. Ama ben şu an bir yarış startından bile daha gerginim. İlk tur için fazla hızlı. Ellerini sakın bırakma.
Adrian, ben DC. Çok hızlısın. Biraz yavaşla. Dostum, bizi dinliyor musun?
Very different, isn't it? Well, 10 out of 10 for commitment anyway.
Bu iki farklı dönem otomobili için ilk izlenimlerin neler?
Verdiği hisler tamamen farklı. Bu otomobil bambaşka bir ligden. Hızlanma inanılmaz.
Woodcote virajını tam gaz mı geçtin?
Evet, evet. Tanrım, gerçekten müthiş bir histi.
MotoGP Dünya Şampiyonası yarış severlere heyecan dolu dakikalar izletse de bazen pilotlara ve seyircilere korku dolu anlar yaşatıyor. İşte MotoGP Dünya Şampiyonası'ndan unutulmaz anlar.
Birbirinden usta pilotların yer aldığı motosiklet yarışlarının en prestijlisi olan Dünya MotoGP Şampiyonası yarışseverlere hız, tutku ve heyecan dolu anların yanı sıra bazen de korku dolu anlar yaşatıyor. Japonya'dan Amerika'ya, Avustralya'dan Malezya'ya, Katar'dan Büyük Britanya'ya kadar dünyanın farklı kıtalarına yayılmış birbirinden tehlikeli virajlara sahip yarış pistleri bazı zamanlar tehlikeli kazalara sahne oluyor. Yarış esnasında zaman zaman 300 kilometrenin üzerine çıkan hıza kötü hava şartları, keskin virajlar ve pilotların yarış heyecanı da eklenince ortaya yüreklerin ağızlara geldiği görüntüler çıkıyor.
Kazalar tehlikenin yanı sıra yarış dışı kalan pilotlara puan kaybı yaşatıyor ve uzun yarış maratonunda şampiyonun belirlenmesinde önemli rol oynuyor. 2015 Dünya MotoGP Şampiyonası'nda da birçok kez kazalar yaşandı. Sezonun 3. yarışı olan Arjantin yarışına 2014 yılının şampiyonu Marc Marquez ile Movistar Yamaha pilotu Valentino Rossi arasındaki sert çekişme damga vurdu. Rossi'nin arka tekerine çarpan Marquez düştü ve yarış dışı kaldı. Sezonun 6. yarışı İtalya'da kaza yapan isim yine Repsol Honda'nın İspanyol pilotu Marc Marquez'di. İkincilik mücadelesi verdiği yarışta kontrolünü kaybeden genç pilot düştü ve ilk 6 yarışta ikinci kez finiş göremedi. Sezonun 7. yarışı olan Katalunya GP birçok pilota hayal kırıklığı yaşattı. Freni kaçıran sezonun şanssız ismi Marc Marquez yarışa erken veda etti. Yarışa pole pozisyonda başlayan Suzuki pilotu Alex Espargaro ve Ducati pilotu Andrea Dovizioso yarışı tamamlayamayan diğer isimler oldu. Sezonun Büyük Britanya yarışında sahnede yine Marquez vardı. Yağmurun etkili olduğu yarışta galibiyet mücadelesi veren Marquez bitime 10 tur kala düşerek yarışı tamamlayamadı. Takvimin 13. yarışı San Marino'da şanssızlık yaşayan isim sezonun başarılı pilotu Jorge Lorenzo oldu. İspanyol pilot ikinci turda düştü ve yarışa erken veda etti. Marc Marquez bu sezonki kazalarına bir yenisini daha ekledi. İspanya'daki yarışta Jorge Lorenzo ile arasındaki farkı kapatmaya çalışırken kontrolünü kaybetti ve bir yarıştan daha puansız ayrıldı.
Sezonun 15. yarışı olan Japonya ayağında Alex De Angelis'in kazası damga vurdu. Sıralama turlarında zaman turu denemesi yaptığı esnada kontrolünü kaybeden Angelis ciddi bir kaza geçirdi ve hastaneye kaldırıldı. Takvimin sondan ikinci yarışı olan Malezya'da ilginç bir kaza yaşandı. Lorenzo ile birlikte şampiyonluk mücadelesi veren Valentino Rossi yarışın 14. virajında Marquez'i ayağıyla iterek düşürdü. Marquez yarış dışı kalırken Rossi yarış sonunda puan silme ve bir sonraki yarışa sondan başlama cezası aldı.
Nico Rosberg kariyerini 2016 yılında Formula 1 Dünya Şampiyonluğu'yla taçlandırdı. Şampiyon bakın yarışlara nasıl hazırlandı.
İnsanların adanmışlıkları ne kadar ilginç değil mi?
But it's amazing that people choose to put themselves through that torture.
Nico Rosberg tam olarak bunu yapıyor. 1,5 kilometre yüzüyor, 40 kilometre pedal çeviriyor, 10 kilometre koşuyor. 25 yaşındaki Formula 1 sürücüsü gücünü gösteriyor.
Show of strength from the 25-year-old Formula One driver.
Her zaman meydan okumalara açık ve hep en iyi sonucu elde etmenin peşinde. Sadece yarış pistinde değil tabii.
And not just on the racetrack.
Bu sefer onu triatlonda izliyoruz.
Üç disiplini birden içinde barındıran bir spor olması güzel. Tek taraflı olmuyor. Böylece bu sevdiğim üç sporu bir arada götürebiliyorum. Beni çeken yanı bu. Ayrıca tek rakibiniz diğer yarışmacılar değil. Zamana karşı da bir mücadele içindesiniz.
Nico triatlonda oldukça başarılı. Sadece 2 saat 7 dakika ve 23 saniyede yarışı bitiriyor. Bu sporun profesyonelleri arasında en iyi dereceye sahip olan kişiyle farkı sadece 15 dakika.
Minutes behind the top professional.
İşte en uç sporu yapan bir sporcunun başka bir uç spordaki başarısı. Saygılarımızı sunuyoruz.
Baştaki yüzme etabı oldukça zorlayıcıydı. Diğerleri resmen üstümden geçerek yüzdüler ve geride kaldım. Bunu beklemiyordum. Sonuç olarak suyun dibine itildim ve biraz su yuttum. Nefesimi toplamak için 20 saniye kadar durmak zorunda kaldım. Yapamayacağımı düşündüm. Neyse ki toparlanıp atağa geçtim ve gerisi epey iyi gitti. Sonrasındaki koşu ise işkence gibiydi. Böylesine bir zorluk çektiğimi hatırlamıyorum.
Anything like it.
Nico kendi sınırlarını zorluyor. Fitness'te de hedeflerinin peşinde. Her zaman azimle çalışıyor ve motivasyonu çok yüksek. Yağmur ona engel değil.
He's motivated. Come rain or shine.
Spor onun yaşam tarzı.
Kendimi gerçekten zorluyorum. Evdeyken bile çok nadir ara veriyorum. Açık alan sporlarına önemli miktarda zamanımı veriyorum. Özellikle burada Monaco'da ortam çok müsait. Hava neredeyse yılın her mevsimi uygun.
Because there's basically good weather all year round here.
Bisiklet sürmek çok keyifli. Daha dün çok uzak ve rakımı yüksek bir noktaya gidip geldik bisikletlerle. Yüzme ve koşu da yapıyorum. Bunlar benim favori sporlarım.
Eğer süper fit değilseniz Formula 1'de başarılı olamazsınız. Onların her yarışta maruz kaldıkları basınç kuvveti muazzamdır. Bir yerden sonra taşıdıkları ağırlık kendi ağırlıklarının 5 katına çıkar. Üstelik bununla da kalmaz, bir de kokpite uygun bir fizikleri olmalıdır. Kokpitte 60 derecelik bir açıyla dururlar ve bu pozisyonları değişmez.
The drivers then lose 3 to 4 liters of body fluid. They have to be physically fit for this.
Bazı özel kasları geliştirmek zorundayız. Sürüş için boyun, gövde ve kollar ve motor sporları için önemli olan bazı kaslar. Böylece vücut ısınızı kolay kontrol edersiniz, daha kolay toparlanırsınız. Bu sebeplerden dolayı bu kaslar önemli ve triatlonu oluşturan yüzmek, koşmak, bisiklet sürmek benim için en yararlı sporlar.
Because for that I cycle, run and swim mainly.
Fahrradfahren, Laufen und Schwimmen hauptsächlich.
Ama tabii iş sadece fiziksel çalışmalarla bitmiyor. Sürücüler ayrıca çok iyi düzenlenmiş dengeli bir perhizin de içindeler. Ağırlıkları artmamalı ki yarışta yerçekimi kuvveti onları daha az etkilesin. Ne var ki Formula 1 sürücüleri de insan ve bazen yemeklerin cazibesine kapılabiliyorlar.
Bütün gün sabahtan akşama kadar fast food yiyebilirim. Benim için bu konuda sorun yok. Ama bu bende bir davranış biçimi olmuş. Artık yememeye şartlanmışım. Ama 10 haftalık aralıksız çalışmanın sonunda bir akşam kendime izin veriyorum ve o burgeri yiyorum.
Rosberg mükemmeli arıyor ve diyetle sporun dengesini de çok iyi ayarlıyor. Formula 1 elinden gelenin en iyisini yapmak demektir. Ve eğer fiziksel ve zihinsel olarak fitseniz kendinizi sezon boyu sınırlarınızın ötesine doğru zorlayabilirsiniz.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.